O zaman bir feda bekliyoruz birazdan.
Nasıl bir feda?
<laughs> Bilmiyorum ki. <laughs> Bence B3'teki piyonu feda etsin.
Şu an olmuyor bu. Ha, feda et.
Şah kanadında bir şey yapmaya denesin.
Öyle mi?
Evet, G4, G5 falan Firuze'nin stilinde oynasın.
Alsam. Evet.
Firuze <laughs> G piyonları çok seviyor ya.
Aynen.
Hı hı.
Ama Nakamura cezalandırır onu eğer öyle bir şey yaparsa bence. Daha geldi. Yok artık.
<laughs>
Oynadı. Ortak duydu seni.
Tamam. Ama bak hızlı satranç için bu strateji çok iyi.
İdeal evet. Ama wow. At C5 geldi Nakamura'dan. Diyor ki
5 soğukkanlı oynuyor. E5'teki piyonu veriyor mu? Ben anlamadım.
onu alırsa diyor ki alıp alıp B3'ü alırım diyor.
Şu alacağım. Aa, geçerim olur. Bir de şah kanadında atak olmaz vezirler gittikten sonra.
Evet. Aynen öyle.
O zaman almayalım. G5 hadi G5.
Devam et.
G5 <laughs> bekliyoruz. Evet.
G5'i alıp alıp belki at E4 oynayabilir.
Belki atla alırım ama orada sanki bir tehdit falan.
At da mı alayım diyorsun?
Aha bak G5.
Vallahi yapıyor senin hamleleri.
Hadi. Bak.
Alacaktır diye tahmin ediyorum. Alıp alıp at B3 oynardım ben olsam.